Hocam, ciltte kızarıklık ve ani yanma hissi hangi durumlarda değerlendirilmelidir?
Valla her durumda değerlendirmelidir. Çünkü deride kızarıklık yapan o kadar çok hastalık var ki, yani alerjiler, kurdeşen olursunuz, deride e, kızartı, yanma, kaşıntılar duyabilirsiniz. Beraberinde dudak şişer, göz kapağı şişer ama hepsinde bir kızartı olabilir. Alerjik kontak dermatit olursunuz. Bunda da kızartı olur, e, yine yanmalar veya kaşıntılar, batmalar yaşayabiliriz. Enfeksiyonlarda kızartı olur, beraberinde ateş olur, e, orada duyarlılık artışı olur, yanmalar, kıza-, e, kaşıntılar olabilir. Yine, e, bir takım döküntülü, a, hastalıklarda, ateşli döküntülü hastalıklarda da deride kızartı ve, e, farklı farklı döküntüler olabiliyor. Yani deride herhangi bir kızartılı durum var, aniden çıktıysa bunu mutlaka bir dermatoloğun değerlendirmesinde bence fayda var. Ee, gerekiyor ise, çünkü hepsinin tedavisinde çok büyük farklılıklar var. O nedenle mutlaka bir dermatoloğun değerlendirip ayırıcı tanıyı yaptıktan sonra uygun tedaviyi başlayacağını bilmeniz önemli. Mutlaka kızartı ve ani başlayan kızartı ve yanma şikayetinde bir dermatologla görüşmenizi öneririm.